Hazreti Mehdi döneminde uydu görüntüleme ve televizyon sistemleri Hazreti Mehdi'ye hizmet edecektir. İşler ehline, Mehdi'ye emanet edildiğinde Yüce Allah onun için dünyanın en alçak bölümünü yükseltecek, en yüksek yerlerini de alçaltacak. Öyle ki tüm dünyayı avucunun içini gördüğü gibi görecek. İçinizden hanginizin avucunun içinde bir saç teli olsa onu göremez. Biharül Envar 5. cilt sayfa 328. Hazreti Mehdi döneminde televizyon ve bilgisayarların yaygınlaşması ile Hazreti Mehdi bütün dünyaya ulaşacak. Dünyadaki yükseltiler ve alçaklıklar fark etmeyecek. Hepsi Hazreti Mehdi'nin önünde tek bir ekran zemini üzerinde görülecektir. Hazreti Mehdi bu yolla her yeri idare edebilecek, dünyanın en uzak ucuna bile İslam'ı tebliğ edebilecektir. Görüntüler yakınlaştırılıp uzaklaştırılabilecek. Hadiste şu anki avuç içi bilgisayarlara, uydu görüntüleme ve televizyon sistemlerine dikkat çekilmiştir. Bu vesileyle Hz. Mehdi istediği görüntüyü bir saç telini görebilecek kadar yakınlaştırabilecektir.